Bu video özellikle sigara içenler için. Sigara içiyorsanız sigaranın etkilerinden kurtulmak için önemli takviyeler var. Bu takviyeler sizin vücudunuzun zarar görmesini engelleyebilir, vücudunuzun yaşlanmasını engelleyebilir. Bunu dikkate almanız çok önemlidir. Özellikle şunu söyleyeyim. Kronolojik yaşla biyolojik yaş ayrı şeylerdir. Yani nüfus cüzdanınızda yaşınız yetmiş görünebilir ama siz elli yaşında hissedebilirsiniz. Bu hücrelerinizin ne kadar enerji ürettiğini, ne kadar genç kaldığını, nasıl aktif olduklarını, genetik kodlarının ne kadar sağlam olduğuyla ilgilidir. Veya tam tersi, otuz yaşında sanki elli yaşındaki bir ruh haline, enerjiye, hücrelerdeki aktifliğe sahip olabilirsiniz. Dolayısıyla burada hedefiniz ne olabilir? Hedefiniz kronolojik yaşa bakmadan biyolojik yaşınızı gençleştirmek, genç kalmak, aktif kalmak. Bu sizin için neden önemli olabilir? Şu anda öğrendikleriniz, işiniz, kariyeriniz, bildikleriniz gelecek dönemde daha da pekişecektir. Yeteneğiniz, yeterliliğiniz daha da artacaktır. Ve enerjinizi koruduğunuz sürece, biyolojik yaşınızı genç tuttuğunuz sürece hem zekanız hem tecrübenizle daha iyi koşullarda çalışabileceksiniz, daha deneyimli olarak daha iyi gelir kazanabilirsiniz, kendinize daha iyi bakabilirsiniz, dünyayı daha iyi keşfedebilirsiniz. Bu açıdan biyolojik yaşınız çok önemli. Peki sigaranın biyolojik yaşa etkisi nedir? Sigaranın içerisinde bulunan yüzden çok farklı kimyasal vardır. Bunların her biri de bir birçok açıdan vücudun farklı farklı dokularına zarar verir. Ve en önemli etkilerinden biri akciğer hastalıklarıdır. Ve biz biliyoruz ki sigaranın içindeki bileşikler özellikle damarların daralmasına neden olur. Bu da kan akışını daraltır. Eğer hücrelere kan sağlayamıyorsanız bu derinizden tutun her organınıza kadar bunların hızlı yaşlanmasını sağlıyor. Çünkü kan besin demektir, kan enerji demektir. Kan dokulara ulaşırsa dokularınız daha iyi enerji üretir. Sigara bunun önündeki en, en önemli engellerden biridir. Ve biz biliyoruz ki yılda sekiz milyon insan sırf sigaranın etkilerinden dolayı çok erken hayatlarını kaybetmektedir. Ve birçok insan, on üç milyona yakın insan da pasif içici olarak bunlardan etkileniyorlar. Dolayısıyla sigara içerken sadece kendinize değil etrafınıza da zarar verebilirsiniz ve bunun çözümü için adımlar atmamız, doğru takviyeler, doğru beslenme sizin için hayati öneme sahip olabilir. Uzun vadede tabii ki bırakmayı tavsiye ediyorum ama hemen bırakmak zor olabilir. Bırakamıyorsanız da yine dediğim gibi vücudunuzdaki antioksidan seviyesini artırarak Hücrelerinizin yaşını gençleştirerek, biyolojik yaşınızı gençleştirerek vücudunuzu koruyabilirsiniz. Özellikle burada tavsiye edeceğim en önemli takviye veya besin resveratrol'dur. Resveratrol normalde kırmızı üzümden elde edilen özel bir bileşiktir ve vücudunuzda girdiği anda vücudumuzdaki yenilenmeyi teşvik eder. Özellikle sirtuin genlerini aktive ederek vücuttaki yenilenmeyi teşvik eder. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Yaşınız ilerliyor. Her geçen gün vücudunuzda hücreler yaşlanıyor. bin dokuz yüz altmış yılında keşfedilen bir özelliği biliyoruz ki hücrelerin belli bir sayıda kopyalanma sayısı vardır. Yani elli kez kopyalandıktan sonra artık hücreler kopyalanamıyor. Yani onların belli bir sınırı var. Ve artık yaşlanıyor. Hücreler yaşlandıkça artık özelliğini kaybediyor, zarar vermeye başlıyor, toksinler yaymaya başlıyor, kanser oluşumu artmaya başlıyor. Bakın etrafınıza, dünyaya e, ne görürsünüz? Özellikle en çok kanser vakalarının altmış beş yaşın üzerinde oluşuyor. Yaşlanınca oluşuyor. Bu kronolojik olarak böyle ama biyolojik olarak da bu böyledir. Çünkü hücreler yaşlandıkça vücudunuza zarar verebilir. Ve resveratrol dediğimiz bu takviye sizin hücrelerinizin yaşlanmasını geciktirebilir. Mevcut yaşlanmış hücrelerin yok edilmesi için bağışıklık sisteminizi aktive edebilir. Böylece yaşlı hücreler ortamdan temizlenir, yeni hücreler gelişir, yeni hücrelerde yeni enerji sistemi demektir. Tabii ki sigara kullanımı hücrelerin hızlı yaşlanmasını teşvik edebilir. Bunun, buna örnek verirsek şöyle diyelim. Normalde arabanızın garantisi yüz elli bin kilometre, iki yüz bin kilometre. Eğer siz hor kullanırsanız, aşırı hızda giderseniz, çok çukura falan girerseniz arabanız elli bin kilometrede de hasar görebilir. Yani kronolojik yaşla biyolojik yaş farklı şeylerdir. Dolayısıyla yarından itibaren e, resveratrolü hayatınıza katabilirsiniz. Doğal yolları kırmızı üzüm her gün bir avuç tüketebilirsiniz. Bunda yüksek oranda resveratrol vardır. Yapılan çalışmalar özellikle resveratrolla ilgili on bir klinik çalışma günde iki yüz miligramla beş yüz miligram arası resveratrolün vücutta insülin hassasiyetini iyileştirdiğini, hücrelerde yenilenmeyi teşvik ettiğini ortaya koyuyor. Yine Alzheimer'lı hastalarda elli iki haftalık bir çalışma resveratrolün Alzheimer'lı hastalarda ciddi geri dönüşüm sağladığını ortaya koyuyor. Bu hem beyin sağlığı için, hem hücresel sağlık için, hem enerji üretimi için resveratrol iyi bir çözüm olabilir. Sigara kullanıyorsunuz, kullanıyorsanız eğer sizin için harika bir çözüm olabilir. Sağlıklı ve mutlu olmanızı diliyorum.